Merhaba, ben Doktor Zeynep Nisa Sinanoğlu. İlk görev yerim olarak Ordu DevletHastanesi Acil Servisine atandım. Pratisyen hekim olarak çalışacağım. Annemle birlikte mesai yapacağım için çok mutlu ve heyecanlıyım.
Merhaba, ben Ayşenur Sinanoğlu. 33 senelik hemşireyim. 16 yıldır Ordu Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Buraya başladığımda Zeynep 4. sınıfa gidiyordu. Bugün onunla mesai yapmak benim için hem gururlu hem duygulu, <laughs> onurlu. Allah yolunu bahtını açık etsin. Hepsine, bütün doktorlara saygımız, sevgimiz, hürmetimiz sonsuz. Çok zor bir süreçten geçip buralara gelmesi benim için çok güzel bir şey. Her şeyden önce de bir kız çocuğu annesi olarak onun ayaklarının üzerine basması benim için inanılmaz bir onur.
Annemle çekim sonrasında babam nefes darlığı ve göğüs ağrısı şikayetiyle beni aradı. Öncelikle yanındaki ilaçlarını sordum. Yanında 100 miligramlık Coraspin'i vardı. 3 tane çiğnemesini söyledim ve sonrasında ambulans istemediğini, o kadar kötü durumda olmadığını söylediği için ayaktan başvurusuyla gelmişti. Öğrendik ki MR geçiriyormuş. İlk nöbetimde ilk hastalarımdan biri maalesef ki babam oldu ama çok şükür ki sağlıklı bir şekilde şimdi yanımızda.
Gerekli müdahaleler yapıldıktan sonra damarlarda tıkanıklık olduğunu kardiyoloji hocamız geldi, anjiyoyla stent takarak bizi kurtardı. Hepsinden de Allah razı olsun. Tabii kızımın ilk nöbet olması hem üzücü hem de sevindirici bir sonuç.
İlk nöbetinde babama ilk müdahaleyi yapan kardiyoloji uzmanımız Doktor Görkem Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Ya ben de elinin çok hafif olduğunu ve hiçbir ağrı sancı çekmeden rahat bir şekilde operasyonu gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum.